Cam sanayi sattınız. Ereğli Demir Çelik'i sattınız. Aselsan'ı sattınız. Havelsan'ı sattınız. Eti Holding'i sattınız. Petkim'i sattınız. Tüpraş'ı sattınız. Bursa Gaz'ı sattınız. TEDAŞ'ı sattınız. Ünye Çimento A Ş'yi sattınız. Mersin Limanı'nı sattınız. Efos Oteli'ni sattınız. Lojmanları sattınız. Tofaş hisselerini sattınız. Antalya Limanı'nı sattınız. Hitaş'ı sattınız. Orta Doğu Teknopark A Ş'yi sattınız. Hektar A Ş'yi sattınız. Büyük Ankara Oteli'ni sattınız. Büyük Tarabya Oteli'ni sattınız. Ataköy Otelcilik A Ş'yi sattınız. Otelcilik hisselerini sattınız. Oyak İnşaat hisselerini sattınız. Arçelik hisselerini sattınız. Asbilsen'i sattınız. Bumas'ı sattınız. Eryağ sattınız. Gübre sanayi işletmelerini sattınız. Gemlik'te, Samsun'da, İstanbul'da, Kütahya'da ne varsa sattınız. Tekel işletmelerini sattınız. Alkolü içki sanayi sattınız. Adana, Tokat, Bitlis, Malatya, Samsun, Ballıca sigara fabrikalarını sattınız. Ankara Başmüdürlük binasını sattınız. Bodrum tesisleri ve taşınmazları sattınız. Teka'yı sattınız. Sigara sanayi işletmesine ait pro marka ve varlıkları sattınız. Tuz işletmelerini sattınız. Sümer Holding'i sattınız. Şeker fabrikalarını sattınız. Adapazarı, Amasya, et ve balık üretim A Ş'yi sattınız. Mersin soğuk hava depolarını sattınız. on bir mağaza yirmi üç büro sattınız. Santralleri sattınız. Akyazı, Anamur, Bayburt, Berdan, Besni, Bozkurt, Habitat elektrik üretimi sattınız. Çatalağzı termik santralleri sattınız. Kangal termik santrali sattınız. Kemerköy ter- termik santralini sattınız. Orhaneli termik santrali sattınız. Soya termik santrali sattınız. Elektrik dağıtım şirketlerini sattınız.